Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sushi yiyeceğiz. Şimdi e,
Paketi böyle arkadaşlar. Ee, çiğ balık içermez arkadaşlar. Biz zaten çiğ yiyemeyiz. Şimdi açalım, burada bantı var.
arkadaşlar e, sushimizi bununla alıp da şöyle alıp buraya böyle koyacağız. Sushiler böyle kaç taneymiş?
Hmm, sanırım.
Arkadaşlar bir tane yanında sosu da gelmiş.
Böyle.
Gördüğünüz gibi. Şimdi açalım.
Şimdi arkadaşlar Yağmur açıyor.
Açamadım, sen aç.
Şimdi açıyor.
Arkadaşlar şimdi açtık. Şöyleler. Ben şimdi alacağım elime.
Elini almayacaksın. Nerede alalım? Bununla mı alalım? Nasıl alacağız ya?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi annemiz bize indirecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanında böyle bir sosu geldi. Neyse bilmiyorum.
Bu kadar yeter bunu.
Evet, iki tane yeter. İkişerli ikişerli yiyelim.
Tamam, böyle alalım. Tadına bakalım.
Evet. Tadına bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Ben çatalını alıp ilk bakacağım.
Su getireyim arkadaşlar.
Oh. Yırttım valla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içi çok güzel. Ama çok kötü kokuyor. İyi. <laughs> Arkadaşlar şimdi annem geldi. Ay ablam geldi. Anne. <laughs> Elem. <laughs> Arkadaşlar şimdi ablam bakacak, ben bakamadım, korktum.
Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Ya ya işte.
Bir saniye dur, peçete getireyim. Arkadaşlar böyle balık şeklinde sosu da gördüğünüz gibi.
Nasıl açacağım bilmiyorum.
Evet.
Çevir üstünü.
Arkadaşlar şöyle şuna.
Hmm.
Ay gerçekten şuna bakar mısın?
Şey koyayım elimde.
Bunu nasıl yiyorlar?
Allah. Şimdi açtık. Sen mi yiyeceksin?
Ay sen.
Sos biraz güzel. Şunu mu dökeyim? Sen. Tamam döktük. Al şunu tut. Tut şunu.
Allah işte.
Ay bu da.
Ya bir susun.
Ay, yesene.
Hadi ya da bak bu kadar var daha yiyeceğiniz. Hadi hadi daha bir tane yemediniz.
Allah'ım ya sen. Tamam yok. Bakalım. Al şunu tut be, bana vereceksin.
Yerim. <laughs> Hadi.
Böyle misin?
Bence bunları kapat.
Bunun içinde ne var?
Bunları kapat da ye. Bunu kapat da ye. Bunu kapat. Hadi ya.
Evet. Evet.
Anne.
Belki tadı güzel olur.
Sen.
Bir ye bakalım. Belki tadı güzel.
Kokusu kötü de.
Kokusu kötü olabilir. Tadı güzeldir belki.
Yedi.
Yemedim.
O kadar gelemem. <laughs> Sırası gitti. Ya hadi.
Hadi Yağmur sen de al.
Sen ya.
Hadi.
Bir saattir ben burada
Anne ama ben bunu ısırdığı yerden mi?
Diğerinden al, çatal var. Al onu.
sostan dökeyim mi?
Yok yok. Getir.
Yemedi ki de. Ay, oh my god.
Bence yersin Yağmur sen.
Yok yemem ben de.
Al peçete. Öldüm yemedim. Ya hadi yaparsın sen, hadi lan. Hadi yok.
Hadi Elif sen de ye. Elif hadi ikiniz.
Yemedi ki de.
<laughs> Kokusuyla aynı tadı.
Şimdi ne vereyim? Bize niye o zaman?
Siz istediniz.
Yok.
Hadi yiyin bakalım. Hadi bekliyorum.
Tamam. Aynı anda yek yani.
Hadi.
Sen.
Altı tane. Üç senin, üç senin bitireceksiniz.
Anne bunun kokusu çok kötü.
Anne sen ne var?
Hayır ben de, ben istedim mi? Hayır. Siz istediniz.
Anne ya.
Hadi yesene.
Kokusu bile iğrenç. Al şunu be.
Hayır.
Al şunu.
Bir de çiğ değil bak, bu pişmiş, bir de çiğ olsa.
Avokado çok pis kokuyor.
Arkadaşlar geliyor.
Hazırım.
A yüz birden almıştık değil mi?
Sonra ay.